Kurtuluş Ünal, İnsan Kaynakları Daire Başkanlığı'nda görev yapıyorum. Yani zor bir süreç. Hem bu vebali var. Yani birine bulaştırır mıyım? Bir şey olur mu? Ne bileyim, insanlar bana nasıl bakıyor? Öyle bir psikoloji var. Ama tabii ki bu yani birlik ve beraberliğin en üst seviyede olması gereken bir durum. O yüzden birbirimize destek olmak için buradayız. Yani bir hayat kurtarabilirsek, birisine bir faydamız olabilirse ne mutlu bize.
Büyükşehir Belediye Hastanesi'nde çalışıyorum. Nazlı Arslan. Çoktan beri istiyordum, işten dolayı vakit bulamıyordum. Çok yararlı olacağını düşünüyorum. Sonuçta insanlara bir umut oluyor, hayat veriyor. Çünkü görüyoruz biz hastane ortamında gerçekten çok ihtiyaç duyuyorlar. Herkese de tavsiye ediyorum, vermeleri lazım bence.
Her 10 günde bir vermeye uygun. Yani 4-5 defa, hatta 8 defaya kadar verme ihtimali var.
Çok güzel.
Kendini iyi hissedenler vermeye devam edebilir.
Teşekkür ederiz size.
Biz size teşekkür ederiz.
Sizden de razı olsun.
Şu ana kadar bireysel bazda yapılan plazma bağışlarını kurumsal bazda Sayın Başkanımla beraber inşallah tüm ülkeye yayacağız. Bu açıdan da tüm kurumların bu plazma bağışını, kurumsal bazdaki plazma bağışını lütfen desteklemesini ve örnek almasını rica ediyoruz. Tüm emeği geçenlere, bu programda, bu kampanyada tüm emeği geçenlere teşekkür eder, saygılar sunarım.
Bugün bütün Türkiye'ye, Gaziantep Büyükşehir olarak, bu ailenin en özel mensupları olarak Türkiye'ye çok özel bir ses verdiğimiz için ve bugün bu kampanyaya gelip destek verdiğiniz için önce Allah sizden razı olsun diyorum. Sonra da kendinizi kuvvetli bir şekilde alkışlayın diyorum. Bu alkış sizlere. Bütün Gaziantep duysun, bütün Türkiye duysun, bütün dünya duysun. Arkadaşlarımız kafanızdaki soru işaretlerini, bunun bir aslında sizin de sağlığınıza faydalı olan bir proje olduğunu, bütün hijyen kurallarına göre gerekli bütün tedbirlerin alındığını, medeniyet kodlarımızın da zaten buna talimat verdiğini söylediği zaman güzel bir kampanyaya dönüşeceğim müjdesi bana gelince böyle içim o kadar rahatladı ki. Çünkü şu an hastanede bir yoğun bakımda yatan, çok acılar çeken birisi bizim annemiz olabilir. Bizim bebeğimiz olabilir. Bizim babamız olabilir. Bizim çok yakınımız olabilir. Ve bunu en çok siz anlarsınız. Virüs kazanmasın, iyilik kazansın. Virüs yayılmasın, iyilik yayılsın. Bu Gaziantep Büyükşehir ailesinden yayılsın. Bunu hep birlikte bütün dünyaya yayalım. Ve bu iyilik hareketi bütün dünyada özel bir şekilde başlasın. Her şey birle başlıyor. Bugün bu yaptığımız çalışma bütün dünyaya bir iyilik olarak gereken yapılacak ve korona kaybedecek, iyilik kazanacak diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.